Genelde kanal daralmasında hastalarda irili ufaklı fıtıklar oluyor. Belinin eklemleri kireçlenmiş oluyor. Onlar da zaten bir eklem. Onlar da kireçlendiği zaman kireçlenen yerin etrafında bir şeyler birikir ya. O eklemler içeriye doğru büyüyor. Hafif bir de beli eğrildiyse, ufak tefek de fıtıklar varsa sinirlerin olduğu kanal iyice sıkışıyor.
Hı hı.
Belinde kanal daralması olan hastaların çoğu diyor ki benim belim ağrımıyor diyor. Ama diyor ayakta duramıyorum diyor.
Hı.
Tezgaha dayanarak iş yapıyorum diyor. Bir yerde dolaşmaya çıktığım zaman diyor. Kimisi 10 adım, kimisi işte 100 adım sonra oturup dinlenme ve öne eğilme ihtiyacı hissediyor. Bunun sebebi de şu: hasta dik durduğu zaman sinirlerin kanalı zaten sıkışık, biraz daha sıkışıyor. Bacakların gücü kalmıyor, ayaklarının altında böyle çakıl taşlarının üstünde geziyormuş gibi oluyor. Ondan sonra öne eğilince ya da oturunca bu kanal bir tık açılıyor, bir soluklanıyor, biraz daha yola devam ediyor.
Hı hı.
Ama bu hastanın bir muayenesine bakmak lazım, bir de MR'larını incelemek lazım. %100 bu tedaviler etki eder diye hiç kimseye diyemiyoruz.
Hı.
Çünkü sağlık bu. Kimi hastamız var hemen bir kerelik yapılan tedavide diyor ki bir ay sonra ben bastonumu bile bıraktım diyor.
Sonuç veriyor.
Beni hatırladın mı diyor. Hatta yaşı çok ileri oluyor. Kimi hastamız var çok genç, sıkıntısı çok az. Bir ay sonra soruyoruz nasılsın diye. Bir tık rahatladım diyebiliyor.
Hı.
Herkesin bedenini iyileştirme süreci farklı. Eğer hasta kabul ederse, isterse, acil ameliyatlık bir durumu da yoksa tedaviye başlıyoruz.
Hı hı.
Aldığımız yanıta göre de devam ediyoruz.